Hiçbir şey acılar şarabı kadar sarhoş edici olamaz. Bunu daha Honoré de Balzac söylemiş ve anladığınız kadarıyla bugünkü videomun konusu niye ben acı çekmek istiyorum? Niye acı çekmekten keyif alıyorum? Normalde sorarsınız, birilerine sorarsınız. Kimse acı çekmek istemez ve hatta der ki bu ne saçmalık, niye ben acı çekmek istemiyorum, ben mutlu olmak istiyorum. Ama bu tamamen bilinç dışı. Bu bizim bilinçaltında olan programlardan kaynaklanıyor ve o yüzden bir insan bu durumları kendisine çekiyor, hatta bu durumları oluşturuyor ve böyle acılar bataklığında böyle hep hayatını böyle devam ettiriyor, hayatını sürdürüyor ve bir türlü o bataklıktan çıkamıyor. Çünkü söylediğim gibi kendisi bile farkına varmadan kendisini böyle bir bataklığa sokuyor. Ve şimdi ben bugün bunun sebeplerini anlatacağım. Tabii ki de daha derin anlamak için bu durumu ve tabii ki de çözümünü anlatacağım. O yüzden lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Şimdi tabii ki de anne baba ve toplum hangi çocukları daha çok sever sizce? Hangi çocukları sever? Tabii ki de uslu çocukları, böyle problem oluşturmayan uslu çocuk, çok ısrarcı olmayan çocuk. Ama her insanın ve tabii ki de her çocuğun kendi istekleri var. Ama anne baba hep bu istekleri bastırıyorsa o zaman çocuk ne hissediyor? Hep dayanıyor mesela. Dayan, buna dayan, şuna dayan. Her zaman dayan. O zaman çocuk ne hissediyor? Onun bir şey istemeye hakkı yok. Hatta daha beteri oluyor. Anne baba kendi isteklerini ona empoze ediyor. Yani çocuk sanki yok, onun istekleri yok. Anne babanın istekleri var, o ona empoze ediliyor. Ve çocuk o zaman nasıl büyüyor? Tabii ki de herkes, yani her çocuğun sevgiye ihtiyacı var. Ve burada koşulsuz sevgi yoksa, sevgi yani bir şeylere bağlıysa, mesela sen uslu olursan, böyle olursan, o zaman çocuk onu hissediyor. Yani benim uslu olmam gerekiyor, benim bir şey istemeye hakkım yok. Sadece böyle yani çevrenin istediği gibi olmak zorundayım. Ve bu çocuklar büyüyünce ne oluyor? İstemedikleri işlerde çalışıyorlar. Mesela çok kötü bir iş, yani sevmediği iş böyle diyelim. Orada dayanıyor, dayanıyor, sürekli dayanıyor. Bu ilişkide de aynı olabilir. Hiç ilişkisinden memnun değil ama sürekli dayanıyor. Acı çekiyor ve dayanıyor. Acı çekiyor, dayanıyor. Ve bu bunun için normal hayat. Ve ben size şunu söylemek istiyorum. Bakın, bir şeyler Değiştirmeye çalışan insan her zaman yollar arıyor. Nasıl bir şeyleri değiştirebilirim? Ama bir şeyleri değiştirmeyen insan, değiştirmek istemeyen insan her zaman bahaneler uyduruyor. Niye ben bunu değiştiremem? Çok isterim de ama değiştiremem. Orada bahaneler. Tabii ki de bazı şeyler oluyor ki anında değiştiremezsiniz. Mesela bir işte çalışıyorsunuz, bu işe çok ihtiyacınız var. Şu an siz gidemiyorsunuz, başka bir iş bulmanız gerekiyor. Ama söylediğim gibi adımlar atılıyor bu konuda yani. Bir yollar aranıyor. Ama bir insan hiçbir şey yapmıyorsa, böyle sadece oturuyorsa ve diyorsa ki ya ben yapamam ki, yani ben bu işi bırakırsam ben nasıl geçineceğim, ben ne yapacağım? O zaman söylediğim gibi bu bahaneler, bunun aslında konfor alanı, evet acı çektiği. Onun için konfor acıdır. Böyle söyleyeyim size. O onun yani bilinçaltı öyle, kafası öyle, programları öyle. O yüzden böyle bir durumlar oluşuyor. Sonra ne oluyor? Mesela çocukken anne baba mesela çok sert olduğunda o zaman çocuk açık açık kendi isteklerini anlatamıyor. Mesela ben bunu istiyorum, şunu istiyorum. Ve o zaman ne oluşuyor? Böyle manipülasyon kullanıyor. Belki bir suçluluk hissederler, onun için bir şeyler yaparlar. Açık açık konuşamadığı için manipülasyon. Ve ilerideki hayatta da maalesef başka insanları da manipüle ediyor. Ve onlara böyle bir suçluluk duygusu oluşturuyor onlarda ki onlar kendilerini suçlu hissedip de bir şeyler yapsınlar. Açık açık konuşma durumu yok burada. Böyle söyleyeyim. Ve hatta bazen bu çok kötü mazoşist, böyle tam mazoşist gibi davranıyor. Mesela birileri, ilk başta şunu söylemek istiyorum ki bu durumun tabii ki de ikincil kazançları var. Bu ikincil kazançları görmek lazım. Bu çok önemli. Birinci ikincil kazanç, bu insan ilgi istiyor. İlgi istediği için mesela acı çektiğinde ona daha çok ilgi gösteriyorlar. O yüzden böyle söyleyelim. Acı çekmenin avantajı böyle değil. Bazen onlar tam bir mazoşist gibi davranıyorlar. Tabii ki de acılarını duyuruyorlar, gösteriyorlar, şikayet ediyorlar. Ama birileri onlara yardım etmeye çalıştığında ne yapıyorlar? Sen bana yardım edemezsin ki. Ben bu kadar acı çekiyorum. Dünyada benim kadar acı çeken birisi yok. Nasıl sen bana yardım edebilirsin? Ya da şimdi mi aklına geldi? Bu kadar zamanda ben ne acılar çekiyorum. Sen neredeydin? Şimdi mi aklına geldi? Bakın ne yapıyorlar? Ya suçluyorlar, ya kırılıyorlar.
Çünkü amaç bu bataklıktan çıkmak değil. Amaç daha çok bu bataklığa girmek. O yüzden başkalarına hem suçu empoze ediyorlar hem kırılıyorlar. Çünkü acılarını daha da artırmak istiyorlar. O onların böyle konfor alanı, çok tuhaf bir konfor aslında. Ama onlar için, onların dünyaları budur yani. Acılardan oluşan bir dünya. Ve onlar hatta başka türlü davranan insanları sevmiyorlar. Mesela kendilerini seven, kendilerine değer veren insanları sevmiyorlar. Kurban pozisyonda olmayan insanları sevmiyorlar. Ve onlara böyle söylediğim gibi suçluluk duygusunu empoze ediyorlar. Hatta onlara karşı böyle pasif agresiflik uyguluyorlar. Bununla ilgili ben bağlantım var, bir videom var. O bağlantıyı bırakacağım. Çünkü ne diyorlar? Ne kadar bencil insan, ne kadar canı tatlı. Çünkü istiyorlar ki başkaları da böyle mazoşist gibi davransınlar. Başkaları da onlar gibi acı çeksinler, böyle kurban pozisyonunda olsunlar. Onları başka türlü davranış rahatsız ediyor. Ve hatta böyle aşk adamları, aşk kadınları da var. Bir şeyler değiştirmek istemiyorlar. Hayatlarını dolu dolu yaşamak istemiyorlar. Burada da ikincil kazanç. Ve böyle oluşmayan, olmayan bir aşkın arkasında saklanıyorlar. Belki bu bayanın mesela, onun mesela sevdiği, aşık olduğu bayanın artık çocukları, torunları var. Ama diyor ki ya ben işte böyle aşk acısı çekiyorum. Kaç senedir benim kadar kimse böyle bir aşk acısı çekmemiş. Hatta onunla gurur duyuyorlar. Kendilerini böyle çok özel hissediyorlar. Ben çok özel bir insanım. Ben böyle bir acılar çekiyorum. Ama aslında bu bayan mesela bu adamla evlense, ilişkisi olsa ona bu gerekmiyor aslında. Çünkü o zaman acı çekemeyecek. Ve o yüzden o hiçbir şey yapmıyor ve sadece bu bir bahane. Böyle söyleyeyim size. Bu sadece bir bahane. Ona aslında bu bayan, bu profil acı çekmesi için gerekiyor. Bakın böyle bir durumlar oluşuyor. O yüzden bu durumları, hatta şöyle bir şey size söyleyeyim. Bu insanlar kötü haberleri çok seviyorlar. Çok haber izlerler. Özellikle kötü haberleri izlerler. Çünkü o zaman ne diyorlar? Bakın ben boşuna acı çekmiyorum. Dünya ne halde? Bakın neler oluyor bu dünyada. O yüzden benim acı çekmem çok normal. Dünya bu haldeyken ben nasıl mutlu olabilirim? Bakın hep bahaneler, hep bir şeylerin arkasına saklanmalar. O yüzden biz bu durumu nasıl çözebiliriz? Tabii ki de bu ikincil kazançları anlayarak. Benim bu durumdan kazancım ne? İlk başta siz bunu görmeyeceksiniz. Ama bunu analiz ettiğinizde, yazdığınızda yavaş yavaş o ikincil kazançlar ortaya çıkacak. Hatta bununla ilgili benim videom var. Çok faydalı bir video. Onun bağlantısını bırakacağım. Ve o ikincil kazançları gördüğünüzde Siz artık ben başka nasıl bunu kendime kazandırabilirim daha sağlıklı yoldan, böyle nasıl daha sağlıklı yoldan ilerleyip bunu kendime kazandırabilirim. Söylediğim gibi bu videomu izleyin ve ikinci kazancılar çözüldüğünde artık bu durumlar da çözülüyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.